Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahim arkadaşımızın yanına geldik. Hava güzeldi. Çıktım öyle bir, bir tur atayım dedim. Aradım arkadaşım, evdeymiş. Geldik birlikte bir kuş uçuralım dedik. Kendisi de beni çek dedi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ne diyeyim Gürcan?
Yorumlarını alayım İbo.
Ha?
Nasıl gidiyor bu kuş hayatı?
Kuş hayatı güzel. Nasıl gitsin ki?
Me- Nasıl, memnun musun insanlardan, kuşçulardan?
İnsanlara memnun değiliz de.
Değilsin.
Kuşçularına bazılarına memnun işte.
Evet, arkadaşımız burada kimin kuşunu yakalıyorsa veriyor. Ama onun kuşu gittiği için kimse vermiyor. O yüzden biraz isyan ediyor.
Ne isyan edeceğim ya? Kuş için.
İsyan etmiyorsun. Etmiyorsun yani.
Yok.
O da güzel. Bu arada bayağı bir kuş yapmış. En son geldiğimde uçanlar azdı. Şu an bayağı bir var yani. Bir otuz beş kırk tane var herhalde.
Bir bana hediye edecek ya.
Hangisini? Bana kuş hediye edecekmiş. Hangisi?
Ya şu yani ne baska diyorlardı ona.
Muz mu?
Ayağımız var ya ben.
Evet arkadaşlar, bana kalite kuş hediye ediyor. Muz baska.
Öyle böyle dedim.
Şurada gördüğünüz gibi. Bunu bana hediye ediyor. Normalde iki yüz üç yüz lira istedikleri milletin kuşları. Arkadaşımız sağ olsun bana hediye ediyor. Bizim aramızda onunla kuş muhabbeti kesinlikle olmaz. Zaten biz çocukluktan belli beraberiz. O yüzden bir milyar da olsa beş milyar da olsa bir önemi yok. Bunları bu tarafa bir al İbo. Uçurabilir miyiz? Bakalım uçurabilecek miyiz? Takipçilerimiz genelde uçum videosunu çok seviyor. Uçmuyorlar değil mi?
Fazla açtım mı? Sen oradasın, o yüzden gelmiyorlar.
Dur ben bu tarafa geçeceğim.
Fazla aç değil herhalde. Biraz yem verdim bunlara.
Geldi herhalde hepsi.
İşte açık sıkıntı yok.
Neredeler? Burası bir tık altta olduğu için arkadaşlar, o yüzden bu binalar biraz üstte kalıyor. Onun için de arada iniyorlar çatıya. Ama durmuyorlar. Uçuyorlar geri oradan. Neredeler? Evet. Kümesin içinde çekeyim size. Yine bir sistem yapmış kendine. Kümesi bölmüş. Burada
Daha açılmayacağım.
kilitli mi bura? Nasıl? Burayı da bölüp baskası falan. Bu baskanın işi nerede?
Dışarıda o.
He. Burada posta var. Yumurtlamış herhalde. Burada da birkaç takım iyi kuş var. Yavru alıyor onlardan. Genelde burayı yavru almak için yaptı. Kuşlar uçuyor hala.
Yani baska geliyor altından ama.
Aynen kara. Bir tane kaçak geliyor arkadaşlar.
Yani kal baska herhalde. Eşi yok, geziyor.
Palma aynen, koyu bir pal. Kara baskı gibi bir şey.
Değil mi?
Kaçak olmasın.
Yok.
Kuşlar yükselmiş mi? Yükselmiş bayağı bir. Evet, şöyle bir mermeri var. Eski kuşlardan bu da. O da çok güzel. Oyunlu bir kuş aslında ama tabii bunları yatırdıkları için artık böyle kuşları çok fazla uçurmuyorlar.
Aç olduktan dama gitmiyor değil mi?
Tabii aç oldular mı gitmezler. Yani gitmeleri de normal.
Alo. Ne oldu kızım? Tamam da geliyorum geliyorum kızım. Oğlum dönek geldi kaçırdı.
Aynen. üç dört
Tamam kızım geliyorum birazdan.
kaçak geldi bir tane.
Ne öyle?
Dönek. İbo burada bayağı bir hareketlendi bu.
Ama kaçak abi bunlar güzel.
Evet. Posta. iki üç tanesi posta ama diğerleri dönek.
Ne öyle ya? Ayrılmamış kuşlardan ya.
Arkaya geçtiler.
Evet,
Senin dönek ne oldu İbo?
bunu verdim ya.
Neden?
Yüz verdim verdim ona ya.
Evet, şu ala da güzel arkadaşlar. Yakalama. Güzel oynuyor kuş. Yem at buraya gelsinler.
Bir daha doyurmayacağım bunları ya.
Ya kuşu tabii ki aç bırakmak iyidir her zaman. Çok da değil ama. Çünkü gelmiyorlar. Böyle oldu mu sıkıntı.
İnsan yem atı gönlüne veririm ya.
Kuşlar geliyor. Üstümüzde herhalde. Evet arkadaşlar, yeri de çok güzel. Bayağı bir masraf etti buraya arkadaşımız. Komple böyle çevirdi. Burası asansör boşluğunun üstü beton.
Beton burası.
Evet, bura beton.
Ve sorup duruyor. Görüyorlar videolardan.
Evet.
Arıyorlar diyor hani beni arıyorlar diyor orası nasıl yapıldı diye. Betondur diyor.
Hani burası e, platform değil. Burası şöyle göstereyim.
Beton.
Misal şu e, karşıda da var bak aynı şekil. Şu antenin olduğu yer beton. Asansörün üstü beton.
Burayı değerlendirdi. Aynı bu şekilde. Yani şu karşıdaki çatıyı da aynı. Aynen onun gibiydi. Buranın etrafını bu şekilde çevirdi. Yani bu çimleri falan yaptı. Sonra buraya bir hazır kümesler var. Ondan yaptırdı. Bu hale getirdi ama e, tabii ki her şey biraz maliyet. Bu aralar her şeyin fiyatı da uçuyor. İyi bir para verdi. Ne kadar bir para harcadın İbo?
Onun üzerinde ya.
Onun üzerinde.
Yani şu an yaptırsam on beşin üzerinde olur yani. İşte çok pahalı oldu.
Yani bak bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir de platform yaptırdığını düşün. O zaman otuz kırk bin lirayı buluyor. Çünkü burası hazırdı yani.
otuzu bulur.
Beton hazırdı. Sadece üstte bir kümes yapıp etrafı çevirdi. Şu an zaten e, şu çevirme olayı yazlıktan biliyorum. Kayınpederim yazlık aldı. Çevirecektik etrafını. Yaklaşık herhalde bir e, yüz yüz elli metrekareyi çevirecektik. yedi sekiz bin lira para istediler. O da yüksekliğe bağlı yani. Şurası misal bir tık daha alçak.
Bir metresi kırk beş elli mi?
Aynen şöyle şurası bir metre. Biz şöyle istedik. Daha fiyat artıyor. on bin lirayı buluyor. Yani sadece bir çevirme on lira. İyi bir şey yapmak istiyorsan tabii ki paraya kıyacaksın. Ne diyorsan ki idaretten de yapabilirim. Tel de çekebilirim. Normal tel. beşe beş telle çevirebilirim. Daha uyguna da getirebilirsin.
Şimdi masraftan kaçmıyor burada.
Tabii bak arkadaşımız bayağı bir masraf etti. Normalde kuşçuluğu bıraktı aslında. Şu aşağıda balkonu var. Şurada besliyordu. Kilerin içinde. Benim kümes gibi. Orada olmuyordu. Bir süre sonra biz yukarı çıktığımızda hatta ben de dedim hani kümesi buraya yapsan güzel olur falan. Öyle bir niyeti yoktu. Sonradan işte bu pandemi çıkınca evdeydik. Canı sıkıldı. Bir duydum ki kümes yaptırmış, burayı yapmış. Bir anda böyle gelişti yani. Ama güzel oldu böyle. En azından yeri güzel yani.
Alo.
Kafasına göre karışanı yok, edeni yok.
Ya ne oldu? Ne istiyorsun? Ver bakayım bana. Bir ses ver yanıma biraz daha.
Kümesin üstüne de bayağı bir havalandırması var. İki tane.
Ne var? Söyle, söyle.
Yan tarafta da var. Kendisi uğraşıyor, yapıyor. Bayağı bir uğraştı yani. Öyle söyleyeyim.
Ne? Ne?
Evet, Murat arkadaşımızın kuşları da uçuyor. Kendisinin yanına gidecektik ama hala çağırmadı. Murat izliyorsan e, en kısa sürede çağırırsan sevinirim. İhmal ediyorsun bizi. Kendisi kuşlarını çektirmek istemiyor arkadaşlar. Çok kalite kuş besliyor. Çalarlar diyor kuşlarımı.
Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Desteklerinizi eksik etmeyin. Ben de size daha güzel hizmet vermek için e, çağıran bütün arkadaşlarımın kümeslerine gideceğim. Benim amacım oydu zaten. Kümes ziyaretleri. Yani herkese uğrayıp bu kanalı açarken bütün arkadaşlarımızın kümeslerini, kuşlarını çekip sizlerle paylaşmak. Benim amacım bu. Bazı arkadaşlarımız ben çatıda işte kuş besliyorum, Ee, sürekli değiştirdiğim için kızanlar var. Kusura bakmayın. Yani ben damcı kuşu sevmiyorum arkadaşlar. Bir tane kuş gidiyorsa çıkartırım hepsini. O yüzden e, böyle bir şey yapıyorum. O yüzden kızıyorlar bana. Kanalı kapat falan filan diyorlar. Yani kanalı ben dediğim gibi böyle e, şey için açmadım. Daha çok böyle kümes ziyaretlerine gidip tüm dostlarımızın kümeslerini çekip insanlara tanıtmak, onlara bir nevi e, yardımcı da olmak, kuş sahiplendiren arkadaşlarımıza. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.